Merhaba arkadaşlar, 7 Days oyunun ikinci bölümündeyiz. İkinci video. Ve olaya hemen girelim. Tam gaz hem de. Buralar gene güzel.
Onu benziyor ya.
Bir dakika ya. Şunu öldürürsem ben cani olur muyum ya? Bu ne lan? At mı lan bu? Geyik mi? Geyiğe benziyor. Lan gitme. Kaçma kaçma. Ne olur acaba onu öldürsem ya? Bir şey olmaz ya. Mekan güzel. Arazi eğer uygunsa satın alabilirim. Şimdi şurada ben bir eleman gördüm. Evet.
Ben yapamıyorum.
Abi bir dakika. Şu silahı bir denesek nasıl olur? Lan bu silah değil lan. Bu ne abi bunlar ne? Taş devrinden kalma şeyler var. Gel dostum gel. Gelsene lan. Adres soracağım, adres. Abi adres soracağım, adres. Kötü sıktım. Bir dakika, sakin ol. Ne güzel geliyorsun lan sen yampirik yampirik gibi. Adam paramparça ettik ya. Gitti. Evet, yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bu oyun bence güzel. Kötü oyun değil. Aralarda hızlı gidiyorum, ondan biraz kasıyor gibi gözüküyor. Hava kararmadan bir şeyler yapmam lazım. Şimdi abi şuna aşağı inebiliyoruz mu? Hadi. Mekan bura mı? Orada biri var. Avrat geliyor. Avrat mı? Kadın mı erkek mi anlamadım anasını satayım. Geliyor ama üzerime doğru. Kadın bu ya. Lan tipe bak abi. O ne lan? İçeride ne yapıyorsunuz oğlum? Film mi çekiyorsunuz?
Onu kaydedelim.
İçeri giriyorum. Oo, içeride sıcakmış ya. Oo, ne lan, ne olmuş oraya? Ne var abi burada? Bunu... Tamamdır abi. Yolumuza devam edelim, hadi bakalım. Şuradan girsem buradan yukarı doğru bir gidelim bakalım. Orada bir şeyler var gibi gözüküyor. Lan şu yerleri bir temiz. Ana, gelme. Lan nereden çıktın sen? O ne lan, ölmüş lan bu zaten. Yo, ölmemiş. Ne oluyor oğlum? Manyak ya. <laughs> Adam üstüme düştü lan. Ayıp lan. Oğlum burada bir şeyler var. Bak beni delirtmeyin. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Çamaşırlarınız mı lan sizin?
Ara, ara bir ara.
Şimdi abi bunu,
Oldu mu?
bu ne ya? Boş ver. Çıkartma. Çamaşır makinesi var ya. İnanılmaz abi, bu ne ya? Ne bu? Kumaş parçası. Alsak mı ya? Yok abi, dolu ya. Doldu doldu. Dur hele. Ben bir de şuradan girmek istiyorum buraya doğru. Selamünaleyküm. Yaşayan var mı? O ne lan? Dolapta ne var? Yemek koymayın ha. Acıktık ya. Ne oluyor lan? Aa, ne oluyor? Bir şeyler oldu gene. Lan! Oha! He he. Sakin olun lan. Evinizi almaya gelmiştim halbuki. İyi para verecektim. Siz kaybettiniz. Yukarı doğru çıkıyorum. Orada başıma bir iş gelecek eninde sonunda ama. Evet. Aha! Yolunu kaybetmiş bir yabancı var burada.
Vay anasını.
Aha, ay biri var orada. Biri çok bağırdı hem de. Neredesin lan? Al lan. Ona. Öl lan.
Ee,
Allah'ım yarabbim. Korkuyorum üçüncü adam çıkacak diye ya. Bu kim lan? Abi o Kovboy filmlerinde hep bu adam var zaten ya. Bu oyunda da mı koymuşlar? Nerede oğlum o? Aşağı düştüm lan.
Evet, evlerin zeminleri kırılıyor kardeş.
Allah'ım yarabbim. Bura temiz arkadaş. Rıza baba bura temiz, gidiyoruz. Aha şunu şuradan alırsam
Otur.
alamam. İşlemiyor lan. Ya bit şu, öldüreceğim abi seni ben ya. Öldü mü lan? Hadi bakalım. Abi dur hele, yanlış olmasın da. Bunun ölüsünü bulabilirim inşallah. Buldum. Ne oldu yani, bunu öldürdük. Süs müydü lan bu? Neyse ya, devam edelim ya. Hadi gidelim ya. Şuraya doğru gidelim.
Bu ne lan? Bunda adam mı öldürülür abi? Bunu taş devrinde mi kaldık? Bu ne lan? Değişik değişik şeyler var abi. Oo, bu iyiymiş. Ve yolumuza devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Şurada bir adam mı var? Yok, hiç kimse yok. Kimse yok ya. Koskoca Mehmet Karayavuz buraya gelmiş. Bitti ki hiç kimse niye geldin? Soran yok. Hayır.
Onların müşteri geldi akşam olur.
Şu köprünün oraya bakalım ya. Orada merak ettim oralarda neler var. Aha, bir tane daha geliyor. Sallana sallana. Dostum ne haber? Ulan insan gibi konuş biraz be. Müziği sevmedim. Müzik beni bir hafif tırstırdı. Adam gelecek sanki. Bu ne lan? Bu ne abi ya? Boş ver abi, bunlar ne ya? Lan buna ne oldu böyle ya? Bu adam öldü ya. Lan ne güzel mekan burası ya. Çok beğendim ya. Ne oluyor lan? Biz gidelim ormana ormana. Öyle bir video olmaya başladı arkadaşlar. Ormandayız ya. Bu arada kanala abone olmuyorsunuz ha. Kanala abone olun biraz ya. Yorum da yapın, beğeni de yapın ya. Ancak izliyorsunuz, ayıp ediyorsunuz ha. Daha iyi oyun içerikleri de gelecek arkadaşlar. İşte bu köprüyü ben yaptırdım buraya arkadaşlar. Var içimden bir ses beni burada öldürecekler diyor.
İnternetim çalışmıyor.
Selamünaleyküm, ben buranın yabancısıyım. Bana bir yol gösterin abi. Neredesin? Mekan güzel.
Bir tane.
Evet. Çok tırstım bir bölüme geldin gibi hislerim var içimde. Oo, bir eleman orada. Dostum bir içeride adam, bunlar manken mi lan? Mankenmiş evet. Lan arabayı, mis gibi arabayı ne hale getirmişler ya.
Ne yapacağız ki bunu şimdi? Neyle değiştirsem diye düşünüyorum arkadaşlar da. Şuna değiştir ya.
İnsanlar filmleri
Evet, içeride başıma ne gelecek bilmiyorum ama Mehmet Karayavuz korkmaz diyerek içeri dalıyorum.
Ben sen 5 lira çok bir şey mi
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Bütün millet kullanır.
Abi, abi neredesin? Aa, ne oluyor lan? Abo, abi ben çıkıyorum abi, gelme. Abi gelme. Lan ne oluyor? Oğlum biz mekana girdik mi? Orada çok ölü olur ha. Aa, seni vurmak istemiyorum. Kadınları vurmak istemem. Hadi oradan git ya. Sizlere ne olmuş böyle anlamadım ki. Pantolon var mı bana göre ya? Ne lan bu? Etek mi? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Dostum çıkıyorsan şimdi çık. Bir anda karşıma çıkma bak. Katliam çıkartırım burada. Evet. Şimdi mükemmel bir yerdeyiz de. Neredesin? Bana yerini söyle sadece. Lan neredesin? Onu göster. Sakin ol, sakin. Oğlum ne yapıyorsun sen? Dansçı mıydın lan? Bunun mermisi bitti. Biri geliyor. Ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gelmeyin, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an gece çöktü ve saldırıya geçmeye geliyorlar. Oha. Hepsi o. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Öleceğiz herhalde büyük ihtimalle de. Hadi hayırlısı. Fazla silah da yok. Adam yoruldu, ne yapacağız? Babalara geldik abi.
Hadi devam. Kurtulacağıma inanıyorum. Kendime güvenim sonsuz. Biz her türlü çıkarız bu cenderenin içinden. Dostum bak, ben gitmek istiyorum. Bela istemiyorum. Beni yorma. Yorma lan beni. Lan yorma. Yorma beni ya. Yolu da unuttum anasını satayım ya. Gelme. Ulan ne köpek gibi geliyorsun. Öldüm. Evet. Şu an var ya.